Şimdi otomatikle ilgili giderken nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Haydi birlikte çekelim. <clears throat> Bakın tek elle tutarken buradan tutmak, sağ elle de onu 20 geçiyor şeklinde buradan tutmak direksiyon tutuşunda faydalı olabilir ya da 9 çeyrek. Hangisi kolayınıza geliyorsa iki elle tutuşu tavsiye ediyoruz otomatik viteslerde. Manuel olsaydı biz burada tek elle viraj dönüşlerinde vitese sağ el gideceği için tek elde kullanmak gerekiyor diyorduk. Şimdi bakın böylesine dar yerlerden küçük küçük hızlandırırken daha çok frenle kontrol ediyorum otomatik viteste. Sağdan soldan şeridimi ortalıyorum. Ani yönelmelerden kaçınıyorum. Ani direksiyon kırmak, ani gaza basmak, ani fren yapmak, bunlar her iki araçta da tehlike arz eden meseleler. Bakın burada ne yapıyorum? Sol aynam diğer aracı geçtiğinde direksiyonumu hafif sol yaptım. Aynam kurtardığında da direksiyonumu hafif sağ yapıyorum. Buradan tam böyle benim gözümün hizasına getirerek görüş açısını size vermeye çalışıyorum. Direksiyonu nasıl tuttuğumu da görün. Yani yoldaki göstergedeki hızımı da görüyorsunuz. Bakın 30'la gidiyorum bu tür yollarda. Aniden karşımıza çıkabilecek ya da yola atlayabilecek çocuklara karşı bu 30 bizi kayda değer şekilde seri götürür. Ha bakın önümdeki araç da aram açılmıyor. Zaten bunu sağlamalıyım. Eğer öndeki araç çok hızlanıyor, ben yavaşlıyorsam işte o zaman ben yavaş gidiyorum demektir. Şimdi kasis var orada. Bakın minik minik frene dokunduğum, ön teker çıkıncaya kadar 20'nin altında düşürmeden tekrar gaza geçmeye çalışıyorum. İleride şeridi ihlal yapmış bir araba var. Ne yapıyorum bakın. Sol sinyalimi verdim. Sol aynama baktım. Kademeli olarak sola geçtim. Sonrasında tekrar sağ sinyalimi veriyorum. Sağ aynamı kontrol ediyorum. Bütün sağ yönelmelerde bunlara dikkat ediyorum. Şimdi ileriden dönüş yapacağım. Bakın buradan yine sağ sinyalimi vererek döndüm. <clears throat> Yine buradan sola katılacağım. Sol sinyalimi veriyorum. Omuz bakışı yapıyorum. Önüme dönüyorum. Omuz bakışı, ayna kontrol, önüme dönüyorum. Saniyelik. Sola döneceğim için sola yanaştım. Sola yanaştım ve öndeki, bak burada her ne kadar boşluk varsa da benim sağ önüm bu arabaya temas edebileceğinden takip mesafemi bu arabaya göre ayarlıyorum. Yani buna göre, buna göre değil. Buna göre ayarlarsam önüm boş diye buradan bir temas olur. Bir araba önüme girmeye çalışıyorsa da yine hemen onun tamponuna odaklanacağım. Bir otobüsün önüme girmeye hareketlendiğini görüyorsam da ne yapacağım? Onun en arka uç noktasına odaklanacağım. <clears throat> Burada ne yapıyoruz? Işığı takip ediyoruz. Bakın bana kırmızı yanıyor. Burada ışığa odaklı olurken eğer görebileceğim bir nokta olsa şöyle biraz daha yanaştırayım. Yan tarafta yayaya kırmızı yandığında 5 saniye içerisinde bana yeşil yanar biliyorum. Ona göre hazırlıklıyım. Böylelikle bana arkadan da korna gelmiyor. Yine sol sinyalimi verdim. Bakın direksiyonu birden çevirmiyorum. İhtiyacım kadar çeviriyorum. Yani ezbere asla yok.
Bakın direksiyonu çevirirken çeviriyorum. Ne kadar dönüyor takip ediyorum. Ona göre gidiyorum. Öndekiyle takip mesafemi açmamaya çalışıyorum. Öndeki arkadaş eğer benden uzaklaşırsa ben yavaş gidiyorum ve arkadaki trafiği aksatıyorum demektir. Şimdi ben Ankara yönüne doğru takip edeceğimden dolayı kendi yolumun istikametine doğru kendimi hizaladım ve sabit hızla gidiyorum. Diğer araçlar beni görüyor. Sollamak isteyen solluyor, yanımdan geçmek isteyen geçiyor. Ben de öndeki araçla mesafeyi koruduğumdan, geride kalmadığımdan dolayı arkamdaki trafiği de aksatmıyorum. Benim en birinci vazifem bu zaten. Şeridimi ortalayacağım ve öndeki arabayla, bakın öndeki bastı gidiyor, ben de kademeli olarak yedirerek gazımı hızlandırdım, yetiştim. Yavaşladığını erkenden gördüm fren lambalarından, ben de erkenden yavaşladım. Yani dibine kadar gelip öyle frene geçmiyorum. Bu çok önemli. Bakın öndeki aracın lastiklerini görecek kadar bir mesafe tutuyorum öyle durma noktasına geldiğimizde. Şimdi bu şekilde giderken hızımın yarısı kadar. Ama araba durkak şeklindeyse bakın lastiklerimi görebilecek bir seviyede gidiyorum. Bakın bundan daha ileri gidersem lastikleri gözükmeyecek. Başlangıçta bu şekilde alıştırın. Kamerada belki biraz daha geçiyormuş gibi gözüküyor olabilir. Ama benim göz seviyemden şöyle gözüktüğü için tabii kamera önümü kapatmasın diye böyle tutmak zorundayım. Burada lastikleri göreceğiz yani arkadaşlar. Bu şekilde bakın. Ama bazı arkadaşlarımız şey yapıyor. Hocam daha mesafe var diyor. Ben biraz daha yaklaşayım. Hani zaten duracağım. Siz duracaksınız ama birden frene yüklendiğini düşünün. Önüne bir çocuk atladı. Frene basmak zorunda kaldı. Son anı beklerseniz o zaman frene bassanız da duramayabilirsiniz işte. Bu yüksek ihtimal. Bunun olmaması için hep diyoruz ki önceden yavaşlayın, gerekirse akıtırsınız. Yavaşlayını dur olarak algılamayın. Bakın şimdi ben yavaşlayacağım. Nasıl? Süzülerek. Bakın şimdiden frene basmaya başladım. Bakın akıtıyorum. Yavaşladım. Akıtıyorum. Hız göstergemi de görüyorsunuz. Akıtıyorum. Yani öndeki arabayla takip mesafemi ayarladım. Ayağım frende. Otomatik viteste zaten fren kontrolü çok önemli. Yani freni bıraktığımızda da araba ilerliyor ya. Buradaki gevşetme, süzülerek gitme, arabanın ilerlemesi ve yavaşlaması burada. Yani gazdan çok fren önemli. Tabii ki gazın hiçbir önemi yok demiyoruz. Gazı yedirerek verme her zaman önemli. Şimdi bakın freni bırakacağım. Alttan göstereyim. Bakın ayağım frende. Topuk yerdeyken hafif gaza geçiyorum. Gazımı yedirerek veriyorum. Bakın göstergeden takip edin. Bir yandan da gözüm yolda. Bu şekilde şeridi ortalayarak gidiyorum. Bak sağdan siyah araba sıkıştırıyor. Gördünüz mü? Ne yaptım? Hemen frenle ona takip mesafesi. Önüme geçme imkanı verdim. Önüme aldım ve devam ediyorum. Şimdi ben ileriden sola döneceğim için ne yapmam lazım? Sol sinyalimi veriyorum. Aynama baktım, önüme baktım, aynama baktım, önüme baktım. Tekrar bak aynaya bakarak sola geçmiyorum. Önüme bakarak sola geçiyorum. Çünkü aynadan kontrol ettim ben artık. Temiz. Kademeli olarak geçtim.
Ve geçerken de hızımı arttırmadım. Sabit hızla geçtim. Yani sola geçeceğim yolun hızını önce yakaladım. Bakın araba şu anda ne yapıyor? Otobüs örneği. Şimdi otobüs kendi şeridinde gidiyor ama burnunu benim önüme doğru uzatıyorsa ben ne yapacağım? Yavaşlayacağım. Bakın. Yavaşlıyorum. Hemen arkasına göre ayarlıyorum kendimi. Çünkü otobüs burnunu uzattığı zaman ben de araya girersem arkasıyla araya sıkışırım. Bunlara dikkat arkadaşlar. Direksiyon derslerimiz otomatik viteste devam edecek. Otomatik vitesle eğitime devam ediyoruz. Şimdi burada arkadaşlar bakın trafik ışığında size dikkatli. Burada kırmızı yanıyor. Bakın yayaya yanıp sönen kırmızı ışık var. Dikkat ediyorsunuz. Şimdi yayaya sabit kırmızı ışık yandıktan 5 saniye sonra bu yeşil ışık yanar. Siz buradan hemen yeşili takip edip yani ne zaman yanacağını anlayacaksınız ve ona göre gaza geçeceksiniz. Böylelikle arkanızdaki trafiği de aksatmamış olacaksınız. Tabii ki korna azalacak. Şimdi sağ tarafta şerit ihlalleri olduğu için ben otomatik vites aracımızla ne yapıyorum? Sola kaydım. Sinyalimi şimdi kapattım. Kasis geliyor. Minik minik hızımı düşürüyorum. Bakın 20'nin altına indirmeden tekrar gaza geçtim. Niye sağ şeritte gitmiyorum ben burada? Çünkü sağ taraftaki araçlar şerit ihlali yapmış. Bakın öndeki araçlar da benim gibi soldan gidiyorlar. Sağdan gidersem ne olur? Aralardan insan çıkabilir, birden yola atlayabilir ya da kapıyı açabilir bir arabanın içinden biri. Böyle risklerden korunmak için sola geçiyoruz. Ama şerit ihlali yapan araç yoksa tabii ki sağda gitmeliyim, solumu açık tutmalıyım. Çünkü soldan hızlı araç gider. Şimdi burada bakın bu kavşak da biraz zor. Bu taraftan gelen var. Önüme bakıyorum, soluma bakıyorum, önüme bakıyorum ve döneceğim yönün yakın şeridine zamanında geçtim. Şimdi yine sol sinyalimi veriyorum çünkü ben döneceğim. Buradan soldaki çizgiye yakın dönmeye çalışıyorum. Kendi şeridimle dönüşlerde hızımı düşük tutup kendi şeridimde kalıyorum. Sonra tekrar gaza geçiyorum. Dönüşlerde mutlaka yavaşlayacağız ama. Evet. Yine hem göstergemi görün diye hem de yolu görün diye bu şekilde tutup kendi sürüş açımdan neye dikkat ediyoruz, nasıl sürüyoruz otomatik viteslerde bunu sormuştunuz. Ben de otomatik vitesi size anlatmaya çalışıyorum. Keşke bir kamerada ayarlasaydım. Ayakların durumunu da buradan size gösterseydim. Bakın öndeki arabayla lastiklerini göremeyecek şekilde ayarlıyorum. Tabii normalde görüntü şu, benim göz seviyem bu. Ama alttan göstergeyi de görün diye tuttuğum için biraz tabii geçmiş gibi görüyorsunuz. Ne yapıyorum? Sağ tarafta bir şerit var. Benim olduğum tarafta bir şerit var. Sağ tarafta park halindeki araçlar var ama onlar şerit ihlali yapmadığından dolayı ben bu şeritte gidebilirim. Neye dikkat edeceğim? Hep öndeki arabanın hareketine dikkat edeceğim. Bakın turuncu arabanın önündeki beyazımsı arabayı da ben camın içinden takip edebiliyorum. Böylelikle turuncu aracın ne zaman gideceğini de öngörebiliyorum.
Ona göre ben de bakın beyaz aracın gittiğini gördüm şu an turuncunun önündekini. Ben de yavaş yavaş hazırlandım. Onun da hareketleneceğini anladım. Ona göre buradan kendi pedal kontrolümü sağlayabiliyorum. Ve freni birden kaldırmıyorum. Nasıl yapıyorum? Bakın burada hemen pedalımı da göstereceğim şimdi size. Bakın böyle bir durumdayken ayağımı yavaşça şöyle gaza aldım. Aracımı arttırıyorum hızımı. Gerekli olduğu yerde bakın birazdan kırmızı ışık gelecek. Yavaşlıyorum şöyle usulca takip mesafemi korudum. Tekrar gaza geçtim. Yine kırmızı ışık oldu. Takip mesafemi korudum. Öndeki arabayla bu şekilde durdum. İlerleyen eğitimlerde iki pedalı da görecek şekilde kamera ayarlamayı düşünüyorum. Bizim burada dikkat edeceğimiz şey hep takip mesafesi ve şerit ortalamak. Bazı arkadaşlar diyorlar ki hocam ben yolda otomatik vites aracımla şeritte tutamıyorum, kayıyorum. Şimdi bunun ana sebepleri var. Birkaç sebebi var. Dersi yeni başladıysanız bunun oturması genellikle 3-4 günü bulabiliyor. 3-4 günü bulabiliyor. 3-4 gün sonra siz yavaş yavaş araca alıştıkça bunu daha iyi yapmaya başlıyorsunuz. Diğer konuysa şu, teknikler neler yani burada? Arkadaşlar aracın solunda oturduğunu unutuyorlar. Kendilerini ortalıyorlar. Bir de aracın sağ taraftan kaymasına neden oluyor. Aracın işte sağ taraftan kaymaması için bizim kendimizi değil aracın ortasını, yani bu şekilde göstereyim. Aracın ortasını yolun ortasına getirmeliyim. Kendimi değil. Başka, önümü takip ederken bakın aracın şöyle burnuna değil ta ileriye bakacağım. Beyaz arabayı görüyorsunuz öndeki. Beyaz arabanın olduğu yere bakacağım. Aracın ucuna bakan arkadaşlar böyle hemen ucuna bakan arkadaşlar şeridi ortalayamazlar. Buna dikkat edeceğiz. Başka, bakın sol tarafta bir çizgi var şerit gibi. Sol tarafta bir çizgi var. Şimdi ben bu çizgiyi şu beyazla siyahın olduğu yerde bakın şöyle bir çizgi var. Bu çizgiyi tam onun üzerinde görüyorsunuz değil mi? Sol taraftaki çizgiyi. Bu şekilde ben sola olan uzaklığımı ayarlayabiliyorum. Aynı şekilde bakın şurada silecek topuzu var. Şurada silecek topuzu var. Bu silecek topuzunu da sağ taraftaki çizginin üzerine getiriyorum. Bu görüş açısından bakın. Sağ taraftaki silecek topuzum onun üzerinde. Sol taraftaki beyazımsı yerde tam onun üzerinde. Buradan ayarlayabiliyorum yani bunu. Şimdi peki başka direksiyonu ortalarsam olmaz mı? Direksiyonumu da yine burada ayarlayabiliyorum. Yani direksiyonun bu tarafını sol şeride, Yine bu tarafını da böyle sağ şeride ayarlarsam ne olmuş oluyor? Şuradan doğru çizgi gitmiş oluyor. Her iki taraftan da böyle sol ve sağ tarafını ayarladığımda şeridimi bize yorumlarınızla, beğenilerle, abone olarak destek olursanız çok mutlu oluruz. Bize aklınıza takılanları sorun. Onunla ilgili size cevap videoları çekelim. Bizi izlemeye devam edin. Herkese başarılar. Kırmızı ışık yanıyor. Minik minik üçlü basış yapıyorum. Dokun bırak, dokun bırak, dokun bırak yaparak hafiften frenleyerek aracımı kırmızı ışıkta durduruyorum. Tabi burada ne demiştim? Dokun bırak derken tamamen bırakmıyoruz freni. Azıcık azıcık yani dokun, azıcık kaldır. Giderek bakın frene doğru bu şekilde basmış olaraktan yavaşlama. Yoksa birden frene bastığımızda otomatik viteste olsa aracımız ne oluyor? Sert fren yapıyor. Bu da arkadaki aracın çarpmasına neden olur. Şimdi bakın yeşil yandı. Ben buradan sağdan dönüyorum. Sağ sinyalimi verdim. Sağa döndüm. Sağa dönüşlerde gaza basarak değil, aracımı ortalayarak dönüyorum. Şimdi yavaşça usulca geçtim aracın yanından. Direksiyonumu şeridin arasına ortalıyorum. Ve bakın sola doğru hafif. Yani direksiyonu çevirirken ezbere asla çevirmeyeceğim. Ne yapacağım? Hep ihtiyacım kadar arkadaşlar. Hep. Bak azıcık sağa çevirdim. Arabanın ne kadar döndüğünü takip ediyorum. Bütün ara sokaklarda, dar yerlerde, kör noktalarda önce aracımı yavaşlatıyorum. Bak kasise gelmeden önce uygun hıza yavaşlattım, dengeledim. Kasisten öyle geçiyorum. Yani tam kasise gelince değil, tam kör noktaya gelince değil, gelmeden önce yavaşlayacağız. Çok erken de değil. Çok erken yavaşlarsan bu sefer olmaz. Trafiğin akışına da engel oluruz. Şimdi ben buradan sola döneceğim değil mi? Sol sinyalimi veriyorum. Bak sol aynamı kontrol ediyorum. Önüme dönüyorum. Kontrol ediyorum. Önüme dönüyorum. Önüme bakarak sola dönüşümü yapıyorum. Girdim. İki araç arasından göz kararı ortalı bir şekilde düşük hızla geçiyorum. Bakın hızım 20. Şimdi önüm açıldı. Tekrar gaza geçiyorum. Ha, karşıdan araba sığamayacağı için bizi bekliyor, yol veriyor. Ben de hızımı bak yine düşürdüm hızımı. Göstergeden takip edin. Hangi hızlarla nerelere giriyorum. Bakın sağdan soldan kör nokta var. Şimdi sokak içini kontrol ediyorum araba geliyor mu diye. Gelmiyor. Ona göre giriyorum. Yani ben sokağın içini göremediğim bir yere hiç yavaşlamadan girersem araba çıktığında frene bassam da duramam. Görüyorsunuz hızımı. Yani 20-25 ile gidiyorum. Frene bastığımda durabileceğim bir hızla gidiyorum bu tür yerlerde. Önüm açıldığında da Akıyorum. Arkadaki trafiğe aksatmıyorum. Korna çaldırmıyorum. Evet, bakın yavaş dönerek nasıl bizi de yavaşlattı araç. İşte biraz daha akışkan olmalıyız. Buna dikkat etmeliyiz. Tabii ki dönüşlerde yavaşlayacağız. Ama işte trafiğin ve çalışmanın müsait olduğu yerlerde bu gelişme çalışmalarını yapıp buraya öyle girmelisiniz. Yoksa siz o çalışmaları yapmadan direkt buralarda yapmaya çalışırsanız yani sürekli tazyik gelir, acele ettirirler sizi. Haklılar, çünkü henüz yeterli olgunluğa ermeden yanlış yollarda sürüyorsunuz. Ara sokaklar zaten bu işin en zor olduğu yerler. İstanbul trafiğinde 2 saniye, 3 saniye bekler, daha fazla bekletirseniz hemen korna acele ettirir. Akışkan bir trafik çünkü burası.